Arya, Arya, merhaba arkadaşlar. Biz geldik Köprülü Park'a. Ulus'cum burası neresi?
Burası Köprülü Park.
Burası Köprülü Park. Buradan ne yapıyoruz biz?
Biz burada kayacağız.
Kayacağız. Köprülü Park'tan geçiyoruz. Sonra buradan kayıyoruz değil mi?
Evet.
Sen hangi kaydıraktan kayacaksın? Yeşilden mi, kırmızıdan mı?
Yeşilde.
Yeşilden. Hadi kay bakalım o zaman. Arya'cığım sen hangi kaydıraktan kayacaksın? Dikkatli geç bakalım. Hadi yavaş. Hadi.
Ayıda kırmızı kırmızı arabam solda, kırmızı araba arkanda.
Hoppa, kırmızı arabamız oradaymış. Ulus yeşilden kaydı. Sıra Arya'da, hop. Arya da kırmızı kaydıraktan kaydı. Hadi bakalım hoppa.
Abi de
Ulus neredesin? Ulus bulamıyorum seni. Ulus. Ulus'u gördünüz mü arkadaşlar? Ulus neredeymiş? Ulus, Ulus.
baksana orası burada, baksana
Aa, Ulus buradaymış. Buldum seni.
orası bu tarafa tırmanmış.
Evet, yaramaz Ulus seni. Seni gidi seni. Yine tekrar geldi yeşil kaydırağa.
Tamam, tamam. Abi gel tekrar kayalım.
Hadi bakalım. Bir. Sayalım. Bir, iki, üç.
Evet, tekrar kayalım. Bir.
O tekrar kaydı. Aferin oğluma.
Bak.
Ama düştün. <laughs> Düştün.
Abi.
Hadi bakalım bir daha kay. Arya neredesin? Arya'yı görebiliyor musun Ulus'cum? Arya'yı kaybettim. Arya. Hadi sen bir kere daha kay. Ben Arya'yı aramaya gideceğim, tamam mı? Arya kayboldu. Hadi hoşça kalın.